Eğer çocuğumuz dağlar çizmişse, güneş de çizmişse, o dağların tepesindeki buzlar güneşle eriyorsa, karlar güneşle eriyorsa, dağların üzerindeki bulutlar buhar olup gidiyorsa ve dağlar da erimişse, biraz yarı yarıya diyelim ki azalmışsa, bu durumda çocuk şöyle bir enerjiyi getirmiş olur. Baba ailenin bu dertlerini ortadan kaldırıyor demektir. Ve çocuk eğer güneşin bütün dağları kökünden yok ettiğini gösteren bir resim çizmişse, gökyüzünde güneş var, yeryüzü tamamen ovalarla kaplı. Baba ailedeki bütün dertleri ortadan kaldırdı demek. Ya da şunu söylersiniz. Yine dağları çiz, çizdi. Oraya bir dolunay koy, evet. Dolunay bu sefer bulutları dağıtsın. Dolunay dağlardaki buzulları ve karı eritsin. Dolunay dağları eritsin. Dağlar yarı yarıya yok olmuş, çiz derseniz, dolunayı çizerse, yarı yarıya yok olmuş dağlar çizerse anne ailedeki problemleri yarı yarıya yok etti demektir. Hadi oğlum şimdi bu kalan dağları da çiz. Orası tamamen ovalık bir yer olsun. Gökyüzünde parlak bir dolunay görünsün. O zaman annenin gücü kudretiyle bu problemlerden kurtulmuş olur aile. Ya da şöyle yapabiliriz. Çocuğa deriz ki güneş çiz, dolunay çiz, bir kartal çiz, bir de yıldız çiz. Yıldızlar ay ve güneş ışınlarıyla bu dağları eritiyor. Kartal da kanadıyla bu dağları un ufak ediyor. Dördünün etkisiyle dağların yok olduğu resmini çiz dersek. Eğer en sonunda sadece ova kalırsa, gökyüzünde dolunay ve güneş ve parlak yıldızlar ve zafer kazanmış bir kartal olursa, aile birlikteliğiyle anne, baba, kardeşler ve çocuğun kendisi bu dağları, bu dertleri aileden uzaklaştırmış olur.